Çocuklar, arabamız şimdi ikinci bir balonu patlatmak için yola çıkıyor. Acaba patlatabilecek mi? Mete, sence patlatabilecek mi?
Ateş!
Silahı var. Silahıyla ateş edecek. Bakalım bir patlayacak mı?
Patlatayım mı?
Tabii, bas bakalım bir. Evet arkadaşlar, gidiyor. Acaba silahıyla balonları patlatabilecek mi? Oo arkadaşlar. Arkadaşlar, bu araba iki tanesini birden iki tanesini birden patlattı ya. Acaba şu diğer balonu diğer balonu da güzelce patlatabilecek mi? Bakalım bakalım. Geriye çık biraz. Sen geriye çık biraz. Arkadaşlar, araba yine balonları patlatmak üzere yola çıktı arkadaşlar. Tamam. Meteciğim, arkadaşlara ne diyoruz?
Ben unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bizi beğenip abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.